Vallahi bravo, aferin. Vallahi, vallahi aferin ya.
Çok güzel ya.
Kolay gelsin, selamünaleyküm. Kardeşler kolay gelsin. Kardeşler kolay gelsin.
Sağ olun başkanım. Nasılsınız?
Sağ ol, sen nasılsın abi? Allah işler olsun inşallah. Hayırlı pazarlar.
Hayırlı işler abi.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyisin.
Sen bari yapma Kemal abi ya. He? Sen bari yapma bak.
Evet, çok değerli ilçe halkımız. İşte tüm güncel dezenfekte işlerini takip ediyoruz. Sağ olsun yine müdürlüğümüz tarafından kendi belediyemizin kendi imkanlarıyla bir dezenfekte tüneli yaptık. İnşallah bir tane daha yapacağız. Pazar girişlerimizi koyduk. Otomasyon sistemine bağladık. Dolayısıyla bundan sonra pazar yerimize gelen sosyal mesafe kuralına uyan bütün vatandaşlarımıza burada hem eldiven dağıtıp hem maske dağıtıp hem de dezenfektan tüneline geçittiriyoruz. Böylece ilçemiz tamamen dezenfekte edilerek bu virüs illetinden kurtulacak inşallah. Sağ olsun Pazarcı Odası Başkanımız İsmail Bey ve diğer başkanlarımızla beraber bütün pazarımızı gezdik. Herkese hayırlı işler diledik. Herkes çok memnun şu anda. Hem esnafımız memnun hem ilçe halkımız memnun. Pazarımız hayırlı olsun inşallah. Herkese tekrar iş tasdığı diliyorum. Allah tez zamanda, Rabbim tez zamanda bu illetten bizi kurtarsın diyerek herkese hayırlı işler diliyorum.